Şu an hamsi diziyoruz.
Bulaşıkları almayın.
Şu an balık sırtı.
Tavadaydı, balığıyla beraber pişecek. Bak şeyini buraya koydum.
Tamam abla.
Alevli meyve falan.
Evet.
Palamut hamsi sezonundayız. Hamsi gerçi palamut çok olduğunda biraz azalıyor ama talep ikisine çok fazla. Palamut şu anda yağlı döneminde, iri döneminde ızgarası, mangalı çok güzel olur. Hamsi her türlü zaten. Hem mangal hem tava. Biraz önce zaten gördünüz tavada nasıl yapıldığını. En lezzetli hali odur. Ama palamutu isteyen mısır unlayıp tavada da yapabilir. Çok az yağda. Ama en güzeli ızgarada.
Peki balık nasıl tavada çok lezzetli yapılır?
Tavada önce güzel temizleyeceksiniz. Tuzlayacaksınız hafif. Ondan sonra mısır ununa, mısır unu ama beyaz un kesinlikle balıkta lezzet vermez. Mısır unu halis yerel mısır unu kullanıyoruz. En lezzetlisi o. Çift çekilmiş mısır unu. Ondan sonra tavaya güzelce dizeceksiniz. Çok az yağ, alt üst yağ, bol yağda asla balık güzel olmaz. Onun için tavanın dibini hafif yağlayıp alt üst çevirip pişireceksiniz. En güzeli bu.
Peki mangalda balık yaparken genelde unlama ya da başka yöntemleri var mıdır?
Yok. Mangalda unlama olmaz. Mangalda normal direkt yıkayıp tuzlayıp mangala direkt atacaksınız. Mangalda un diye bir şey olmaz. Yıkayıp süzdükten sonra pişirmeden hemen önce tuzlayacaksınız balığı. Tuzlayıp direkt unlananı unla veya ızgaraya atılacaksa da direkt ızgaraya.